Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda sergilenen Togg'un SUV modeli vatandaşlar tarafından yoğun ilgi görüyor. Buraya gelen vatandaşlar hem fotoğraf çektiriyor hem de togg ile ilgili bilgiler alıyor. 4 farklı renk seçeneğiyle satışa sunulacağı duyurulan ve en son 19 Mayıs 2022 tarihinde Samsun'a getirilen Togg'un bu kez de kırmızı rengi Samsun'a getirildi.
Buradaki
Alt tarafta ızgara bölümünde lale motiflerine esinlenerek Anadolu'nun güzelliklerinden biri olan lale motifleri sadece elektrikli. Menzili 523 kilometre.
Geliyorum şu an. Vallahi şu an içine bineceğim birazdan işte.
Evet, çok beğendim. Gelişmiş arabaların içerisinde çok güzel, muhteşem yapılmış bir araç grubu. Ve beğendik. Beğendiğimiz için de, daha önceden de beğendiğimiz için de yazıldık. Yazılma şeyimizi de gösterebiliriz.
Başvuru yaptınız anladığım kadarıyla.
Evet, başvuru yaptık. Buradan da görebilirsiniz.
Peki arabayla ilgili genel olarak SUV modeli şu anda burada.
Evet.
SUV modeli hakkında neler söyleyeceksiniz?
SUV modellerin içerisinde gayet güzel. Çok olumlu. İç dizaynı, teknolojik açısı, menzili, her yönüyle 10 numara yapılmış bir araç.
İçine oturdunuz mu?
Oturdum ve de çok konforlu, çok konforlu bir araç.
Konfor anlamında.
Gayet güzel, gurur verici. Birazcık da duygusallığımız da var. Ona da söyleyeyim, birazcık da heyecanımız var, duygusallığımız da var. İlk önce tercih edecek olduğumuz araçlardan bir tanesi de milli ve yerli olmasından dolayı Togg'umuz. Başka bir şey demiyorum.
Fevkalade güzel bir araba olmuş. Beklentilerin ötesinde. Menzil problemi ve şarj problemi şarjı kısaldığında, menzili arttığında rakip tanımayacağını düşünüyorum. Her şey düşünülmüş, kusursuz yapılmış. Yani buna söyleyecek bir şey yok. Sadece vatana millete hayırlı olsun denir. Başka bir şey denmez. Gurur duyuyoruz. Gurur duyulacak bir tablo ortaya çıkmış her yönüyle. Her yönüyle, her yönüyle vatandaşın beklentisini karşılayacak alt segment, üst segment, orta segment, bütün segmentlerde Çok ciddi anlamda müşteri kitlesine hitap edecek bir araç olmuş.
Şu an henüz yeni görüyorum ama Türkiye'nin gururu olarak görmeye geldik. Gerçekten çok efsane ve gurur duyucu bir duygu. Ben alabilmeyi çok isterdim. Alabilecek herkese gerçekten Allah yardım etsin diyorum. Çok konforlu gözüküyor, kaliteli gözüküyor. Yani bence efsane duruyor. Mühendislerimizin ellerine <laughs> sağlık. Çok gurur verici gerçekten. Umarım daha böyle birçok alanda da adımızı duyururuz. Efsane bir duygu bizim için.